Ya hiçbir şeyin hiçbir anlamı yok. Lanet olsun bu kadına da, içine girdiği dörtgen şekillere de lanet olsun Kleopatra'ya. Tüylerim diken diken. Üçgen şekillere de lanet olsun. O taşıdığı yuvarlak neden bir yuvarlak değil? Dövmeyi ben de istiyorum. Onun suçu yok. Burada suç senin. Aman tanrım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizden gelen dövmeleri yorumladığım videonun ikincisini çekiyoruz. Şimdi diyecek olursanız ki sen kimsin ki bizden gelen dövmeleri yorumluyorsun? Yani sadece çok fazla dövmesi olan ve belli bir sürede dövme yapmayı öğrenmiş ve dövmecinin yanında da çalışmış biri olarak bence bilmiyorum, yorumlamaya azıcık da olsa hakkım olduğunu düşünüyorum. Bana bir sürü dövme attınız, ben aralarından seçtim. Şimdi onları hep birlikte yorumlayacağız. Yani ben yorumlayacağım. Siz de katılıyorsanız katılmıyorsanız aşağıya söylersiniz. Bazı dövmelerde birazcık kırıcı olabilirim. Çünkü artık birinin bir şeylere dur demesi gerekiyor diye düşünüyorum. Ben de bazı şeylere dur demek istiyorum arkadaşlar. Birkaç tane de bilerek kötü dövme seçtim ki kötü dövme nasıl olur, iyi dövme nasıl olur onu da açıklamış olayım sizlere diye. Öncelikle başlamak istediğim dövme bu dövmeler. Bunlar bir şey balık, bir Çin geleneksel bir şeyinden bir anlamı oluyor. İsimlerini unuttum şimdi. Ama şimdi buraya hepsini koyacağım. Bana bu dövmenin aynısından o kadar çok geldi ki yani çok fazla geldi. Kötü bir dövme olduğunu düşünmüyorum. Anlamı falan da güzeldi sanırım. Ben de çünkü eskiden düşünüyordum. Belime mi bir yerime böyle kırmızılı beyazlısını yaptırmak istiyordum ben de. Mesela bu iyi yapılmış bir dövme. İşçiliği falan çok güzel. Ama bilmiyorum, çok bu dövmelerin de biraz yorum katılması gerektiğini düşünüyorum. Her dövmeye yorum katılması gerektiğini düşünüyorum. Yaptırdığımız dövmenin enerjisini de biz kendimizde çok fazla taşıyoruz. Ve o yüzden bence kendinizden bir şeyler katmanız ya da yaptırdığınız kişiye söylemeniz, onun bir şeyler katması, o dövmeyi size özel hale getirmek çok önemli. Çok küçük şeylerle kendinizi özel bir şeye dönüştürürseniz onu daha eşsiz olursa daha daha kıymetli ve daha güzel enerjili olacağına inanıyorum. Benim fikrim bu şekilde. Bu ne? King of Kings mi? Kralların kralıyım mı yazdırdın? Bunu sanırım hapishanedeki koğuş arkadaşın yaptı sana. Ve hani King of Kings. Hiç zannetmiyorum kralların kralı olduğunu bu arada. Böyle kolunun böyle boydan aşağıya kalın kalın fontlarla o böyle o K'nin o baştan o böyle yamuk havalı yapmaya çalıştığın yazıyla kralların kralı olmuyorsun. Bu ne demek? Hapishanede mi yaptırdın? Doğru söyle. Hapishanede yaptırdıysan iyi bir dövme çünkü hapishaneye göre. Ama bunu bir dövmeci, bir stüdyoda, aman tanrım, ikinizin de rızası eşliğinde sana bunu yaptıysa çok açık konuşacağım. Çok açık konuşuyorum. Kötü dövmeye tabii ki okeyim. İnsanları hatalarıyla yargılayamayız. Benim de kötü dövmelerim var. Bunu biliyorum. Bu çok ekstra kötü bir dövme. Anladınız mı? Bu çok kötü bir dövme. Hani kötü yapılmış bir dövmeye kızamazsın. Çünkü o yapmamış ki. Kötü yapmış adam. Anladınız mı? Onun suçu yok. Burada suç senin. Sen kralların kralıyım diye buradan buraya bu kadar dövme yaptırırsan ben seni sorgularım. Yani açıkça şunu söyleyeyim. Ben biriyle arkadaş olsam ya da diyelim ki biriyle flört ediyorsunuz.
Flörtünüz, tanıştınız abi. Buluştunuz, ilk buluş. Bir şeyler içerken kolunda King of Kings ama böyle dövme görüyorsun. Ne yaparsın? Bilemiyorum ya. Ben bilmiyorum. Ben arkamı bilmiyorum. Allah aşkına. Tamam, daha fazla, daha fazla kötü söz sarf etmek istemiyorum. Öbür dövmemiz şu küçük omuzdaki kalp dövmesi. Ben minik kalp dövmelerini çok seviyorum. Özellikle böyle mükemmel yapılmış ve kırmızılar. Ben de bayağı seviyorum. Büyük ihtimalle bu kadar fazla dövmem olmasa ben de böyle minik minik bir yerime kesin bir kalp yaptırırdım. Hatta var mı benim kalbim hiç acaba?
Var mı benim kalbim hiç acaba?
Arkadaşlar görüp görebileceğiniz en komik anlamlı dövmeye hazır mısınız? Gösteriyorum. Arapça bir yazı değil mi? Büyük ihtimalle düşünüyorsunuz ki hani ne olabilir? İşte hayata bir kere geliyorsun. Yaşa, YOLO, sen en önemlisin. Annesinin adı, doğum yeri falan. Böyle bir şey gibi duruyor değil mi? Göğsünün üzerinde, kalbinin üzerine Arapça ne yazdırmış biliyor musunuz? Lahmacun. <laughs> Yemin ederim lahmacun yazdırmış. İnanılmaz bir şey. Keşke benim de bir yerimde lahmacun yazsa Arapça. İnsanlara derim ki burada ne yazıyor biliyor musun falan. Herkes tahmin eder, böyle derim. <laughs> Hayır. Lahmacun. Daha iyi bir dövme hikayesi duymamıştım bugüne kadar. Bir numaraya bunu koyuyorum. Bir numara yani gerçekten tartışmasız olarak. Daha sonra bu. Mesela anlıyor musunuz? Hani özel dövmeden kastım bu. Şunun güzelliğine bakar mısınız lütfen? Yani ne kadar mutlu bir yıldız bu. Hani aşırı tatlı. Kırmızı boya bazıları sivilce yapıyor, bazıları tutmuyor, bazıları bir şey oluyor diyor. Bilmiyorum ne kadar doğru kırmızı boya ile ilgili rivayetler ama aşırı tatlı bir dövme. Yani müthiş. Bakınca insan pozitif enerji doluyor ve hani bayıldım. Gerçekten çok şeker. Sonra geldiğim dövme bu. Ben buradaki yazılardan gerçekten nefret ediyorum. Çok görünür bir yer burası. Yani bilmiyorum, yaptırıp da pişman olmayan hiç kimseyle karşılaşmadım. Bu dövmede fikir olarak bence tatlı, böyle ne denir onlara? Ataç mı denir? Çengelli iğnenin ucunda iki tane kalp var. Kalpler o kadar kötü çizilmiş ki ikisinin birbirinden alakası yok. Çok kalın bir dövme. Bu dövmenin bu kadar kalın bir iğneyle yapılmaması gerekiyordu bence. Çok çok daha zarif bir şey olabilecekken biraz hapishane dövmesine kaymış. Fikir olarak hoş. Büyük ihtimalle başında yazan şeyler harf C ve S mi? Ve yerini de sevmedim. Hani tam böyle lak diye ortaya çengelli iğne. Hani şurası olsa şurası ne bileyim. Ya ben vücutla bütünleşen dövmeleri seviyorum. Hani mesela bir şekil içerisinde belki gelirse onu da gösteririm. Ne bileyim kare, üçgen, böyle bir çerçeve içerisine oturtulmuş dövmelerin ben vücutla bütünleştiğini düşünmüyorum. O yüzden vücutta yapılan hani dövmenin yeri de bence çok çok önemli ki hani daha sonra başka bir dövme yaptırmak istiyorsanız ya da yaptırmak istemiyorsanız ki o daha önemli. Onun sizinle bir bütünmüş gibi durması gerekiyor diye <laughs> düşünüyorum. Bunun hikayesi çok güzel, bu dövmenin hikayesi. Alkollüyken içtiğimiz alkolün ismini koluma dövme yaptırmıştım. Sayılırsa atıyorum. Ramazzotti yazdırmış kolunun burasına.
Bilmiyorum, hikayesi olan dövmeler benim için her zaman bir numaradır. Ne kadar iyi kötü olursa olsun ki gayet iyi yapılmış bir dövme. Ramazzotti diye bir içki olması da çok enteresan. Hani ne bu? Ben de bakmak ve denemek istiyorum. Bilmiyorum. Ama çok tatlı bir hikayesi var ve hani insanın bakıp sürekli o anı hatırlayıp insanlara anlatabileceği komik bir anısı. Evet, hikayesi böyle tatlı minik, yani müthiş hikayeler olmasına gerek yok. Aa işte annem bana bunu şunu ya demişti de o oradan sonra böyle çıktı da sonra geldi aynı cümleyi babam söyledi falan. Hani bu tarz büyük büyük dolandırılmış hikayelere gerek yok. İçmiş alkolü, Ramazzotti diye bir alkol içmiş ve onun dövmesini yaptırmış. Bence aşırı tatlı. Daha sonra bu dövmeye geçmek istiyorum. Bu dövmeden nefret ettim. If you are reading this, it's too late diyor. Keşke çok geç olmasaydı <laughs> her şey için ve keşke bu dövmeyi geri alabilseydim. Bilerek mi bu kadar kötü yazdırdın yazıları? Sen mi yazdın, arkadaşın mı yazdı? Ya da dövmeyle uzaktan yakından hiç alakası olmayan bir insan sana gelip bu dövmeyi mi yaptı? Bilmiyorum. Hiç, hiç olur yok. O kadar olur yok ki o bacağım o baldırın üzerine kocaman o yazıyı yazdırmışsın. Aşırı kötü. Arkadaşım olsan sana asla bu dövmeyi yaptırmazdım. Derdim ki benim ölümü çiğnemen gerekiyor önce bu dövmeyi yaptırabilmen için. Çok kötü ya. O O'lar, şu T'nun O'ları, o S'nin kalınlığı, yukarıdaki O'nun Q'ya benzemesi. Yani hiçbir şeyin hiçbir anlamı yok. Daha sonra bu. Yani müthiş bir işçilik. Bu kadar ince iğneyle dövme yapmak da her yiğidin harcı değil. Çünkü tutturması çok zor bu minicik iğneyle yapmak ve hani gözükür olmasını sağlamak da aslında bayağı zor. Ben bu dövmenin renginden hiç hoşlanmadım. Tükenmez kalemle derste sıkılıp çizmişsin gibi ama hani iyi ince uçlu bir tükenmez kalemle çizmişsin gibi. Neden lacivert bir dövme yaptırmak istedin? Onu da anlamadım. Çok kibar ve zarif bir dövme bu arada. Çok okey bir dövme. Çok da güzel yapmışlar ama neden lacivert olduğunu anlamadım. Bu Fatih'in dövmesi. Bunu biliyorum. Zaten best. Bakar mısınız ama işçiliğine bir bakabilir misiniz? Allah aşkına şunun işçiliğine bir bakın. Kusursuz ya. Sıfır kusur. Sonra böyle bir dövmemiz var. Bu dövmenin işçiliği o kadar kötü ki arkadaşlar. O kadar kötü ki. Bir kere öncelikle kolun burası çok oynak bir yer olduğu için kolun burasında mükemmel yuvarlak, mükemmel kare, mükemmel üçgen bekleyemezsiniz. O yüzden kolunuzun oynak kısmını, yani nereye mükemmel şekillerden sonuç alabilirsiniz biliyor musunuz? Sırtınızda olur, omuz arkaları falan. Buralarda istediğiniz etkiyi alamazsınız dövmeden. Bu dövmede de yuvarlak adına hiçbir şey yok. O kadar yamuk bir yuvarlak ki bu. Yani içindeki o çizdiği Ra'nın gözü sanırım. O kadar olmamış ki o gölgeler hadi yine neyse. Ama o yuvarlak, yani transfer almadan mı yuvarlak çizdin oraya? Kendi elinle çizsen bu kadar kötü çizebilirsin o yuvarlağı. Yani o kadar kötü bir form ki. Neyse. Sonra bu çok aşırı güzel. Kadın kendisini çiziyor sanırım. Böyle bir içerik bu. Ve kırmızı bacaklar ve topuklu ayakkabı çiziyor kendine. Müthiş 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 ötesi. Bayıldım. Çok güzel. Kadın kendisini çiziyor. Bunun hani o kadar çok anlam yükleyebilirsiniz ki bunu. Ben abi kesinlikle dövme anlamlı olmalı diyen bir kız hiçbir zaman değilim.
Ama dediğim gibi yaptırdığınız dövmenin enerjisini üzerinizde çok taşıyorsunuz. O yüzden dövme olarak yazdırdığınız şeylere dikkat edin derler hep. Yaptırdığınız şeylerin anlamını araştırın derler. Çünkü o sizinle birlikte kalıyor ömrünüzün sonuna kadar. Çok güçlü bir dövme. Anlatabiliyor muyum? Anlamı güçlü bir dövme olduğu için bence Ezgi yaptırmış bu dövmeyi. Bence Ezgi'ye de çok çok güzel şeyler katmıştır. Daha sonra böyle bir dövme var. Bu dövmeden o kadar ne kadar çok gına geldiğini dağlara mı anlatsam, taşlara mı anlatsam, <laughs> kime anlatsam bilemiyorum. Yeter artık. Yemin ediyorum bu ya lanet olsun bu kadına da, içine girdiği dörtgen şekillere de, üçgen şekillere de lanet olsun. Gerçekten anamdan babamdan çok görüyorum bu kızı. Yeter arkadaşlar. Ne olur artık kimse bu kadın... Ne olur şu kadını yaptı. Kleopatra değil mi bu? Lanet olsun Kleopatra'ya. Ve Kleopatra'nın olabilecek en kötü hali bu. En kötüsü. Bu dövmeden en az kaç kişi de gördüm ben size sayamam. Sayamam çünkü çok fazla var ya. İnanılmaz fazla. Ya bu Kleopatra mı? Medusa mı? Bu ikisinin karışımı bir şey yapmışlar. Bunun kafasına yılan koymuş. O yılan da ne alaka yılanla? Bu yanağındaki o kontürü ne alaka? Yeter ya. Ay bu da bir kızmış. Bir erkek sandığım için bu kadar yüklendim bu arada dövmeye. Ama yine benim en yakın arkadaşım da var bu dövmeden. Yalvardım ona yaptırma yaptırma. Onda mı vardı ya? Benim en yakın arkadaşım da mesela moda dövme seviyor. Şey hani o an trend neyse diyor ki ben bunu yaptıracağım. Diyorum ki yaptırma. Yaptırma ya. Ne olursun yaptırma. Yaptırıyor. Sonra üstünü kapatmaya çalışıyor dövmenin. Mesela böyle sticker sticker dövme çok seviyorum. Ben de biraz öyle yapmaya çalışıyorum. Bu kolum biraz hani kaplı gibi dursa da bu bence biraz sticker sticker. Benim en sevdiğim dövme tarzı bu. Erkeklerde de çok beğeniyorum bu dövme tarzını. Ama bu da çok çok güzel olmuş. Aşırı beğendim. Hatta şurada bir bal kavanozu var. Bende de olan yelpazeye bayağı benziyor sendeki de. Yelpaze dövmelerini de çok seviyorum. Bayağı tatlı bir kompozisyon olmuş bence. Ben çok seviyorum böyle sticker tarzı dövmeleri. Mesela bu da çok güzel bir dövme. Hani bahsettiğim şey bu. Bu tarz dövmeleri çok fazla zaten görüyoruz. Ama mesela ben hani ne görüyorsun? Yandan çizilmiş kız, iç içe geçmiş kadınla erkek, kadının içinden çıkan kurt mesela, o da çok vardır. Tabii ki dövme tarzı zaten yaratamayız ki biz. Zaten belli olan tarzlar var. Bende de yelpaze var atıyorum. Ne bileyim işte bende de ejderha var. İşte bende de heykeller var. Zaten olabilecek şeyler belli. Önemli olan bunları nasıl geliştirdiğiniz ve bunları nasıl kağıda döktüğünüz mü diyeyim. Ne demek? Yani işte dövme tarzı zaten oluşturamazsın. Belli tarzlar var. Old school dövmeler var. Daha portre dövmeler, daha renkli, daha gerçekçi ya da daha çizgisel olan bir sürü tarz var. Zaten bu tarzların dışına çıkamayız ki. Elimizde olan şeyler bunlar. Ama mesela bu güzel bir dövme. Çünkü büyük ihtimalle bunu bir yerden görmedi. Bir yerden buna benzeyen bir şey görüp bu tarz bir tasarım yaptırdı diye düşünüyorum. Çünkü ben bu tasarımı daha önce görmedim. Yanlışım varsa düzelt. Çok çok güzel. Aşırı yakışmış. Müthiş narin. Yeri de inanılmaz iyi. Bayıldım. Ama hani sizden dünyanın en yaratıcı insanı olun. Tasarımlar yapın. Dövme piyasasına yenilik getirin, zaten kimse demiyor ki. Onu vücudunda taşıyacaksın.
Ona biraz özen. Hani. Mesela burada bir yazı. Belinin şurasında bir yazı. Ben hiç beğenmiyorum. Bir olmamışlık var. Dövmenin mesela başlangıç yeriyle bitiş yeri simetrik değil. Görebiliyor musunuz? Yanlış yapılmış. Daha şey gelse belki vücudunla daha birleşmesi gerekiyordu ama olmamış. Başlangıç yeri nerede? Bitiş yeri nerede? <gasps> Bu dövmeye bittim. Aşık oldum. Kim yaptı bunu bilmiyorum. Bayıldım. Ben böyle röntgen çiçek seviyorum zaten. Nerede? Bende de röntgen çiçek dövmesi var. Üstüne falan bir şeyler yazdırmışsın. Efsane olmuş. O kadar cool duruyor ki cool'luktan ölmek üzeresin. Bayıldım. Bu dövmeyi de çok sevdim. Benim elimin üzerindeki dövmeye bayağı benziyor. Onun burada da aylar var. Bende de var. Ayın halleri daha doğrusu. Çok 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 beğendim. Bu yeni yapılmış hali büyük ihtimalle. Biraz kızarık ya da üşümüşsün aşkım. Gayet güzel yapılmış. Dövmede hiçbir sıkıntı yok bence. Çizgileri falan da müthiş. Çok beğendim. Buna bir bakar mısınız arkadaşlar? Şu dövmenin güzelliğine bir bakar mısınız? Bunu geçiyorum. Lil Baby Crush'ın altındaki emoji ateş kalbin güzelliğine bir bakın. İstiyorum bunu. Ben de emoji yaptıracağım bir tane kalp. Kesin ya, inanılmaz. Bu ne? O kadar iyi ki kıskanıyorum. Beyaz tenli olsam, biraz daha tenim beyaz olsaydı kesinlikle vücudumun her yerinde renkli dövme, rengarenk dövmeler olurdu. Müthiş yakıştırıyorum. Özellikle old school rengarenk dövmeler yaptırdım. Hatta Çağla tarzı yaptırdım. Çağla Çetinöz'ü öpüyorum aşkım buradan seni. Müthiş dövmeleri var. Kesinlikle beyaz tenli olsam ben de öyle yaptırdım ama esmer tenin üzerinde renkler belli senelerden sonra çok fazla yeşilleşiyor. Ay saçım gözüme takıldı. Ve böyle soluyor. Çok belli olmuyor yani koyu tenin üzerinde. Dövmenin devamına bakın. Ya bu nedir ya? Senin o bilekliğini yerim. Öncelikle o ayıcıklı bilekliğini yerim. Ne kadar renkli ve ne kadar inanılmaz bir kişilik olduğunu dövmenden ve bilekliğinden aşkım çok çok belli oluyor. Seni seviyorum. Lütfen bu dövmelerin devamı gelsin. Bizi bundan mahrum bırakma. Mesela burada çok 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 iyi bir örneği çok çok iyi bir örnek görebileceğimiz bir <laughs> Niye konuşamıyorum? Mesela bu çok iyi örneklerinden bir tanesi. Az önce dedim ya, Fatih'in yaptığı dövmeyi biliyorum. O Yusufçuk dövmesi. Bu Yusufçuk mu? Yusufçuk herhalde. Her şeyi yanlış söylüyormuşum gibi hissediyorum. Umarım yanlış söylemiyorumdur. Bu Fatih kadar iyi olmayan ama kötü de olmayan bir tarafından yapılmış bir Yusufçuk. Ama şimdi ikisinin arasındaki farka bir bakmanızı isterim. Bayağı belli oluyor. Değil mi? Çok belli oluyor. Bu çok tatlı. Ben kendimi böyle radyo programı gibi hissettiğim bir andayım şu an. Hani böyle mesaj yollarlar ya işte Ayşe seni çok seviyorum, Fatma ne olur geri dön falan. Bu da onlardan bir tanesi. Şimdi koyuyorum dövmeyi buraya. Sakın kötü falan demeyin, hikayesi var. Matching dövme yaptırmışlar erkek arkadaşıyla birlikte. Onda IKTYLM, onda da KMVYEC yazıyormuş. Şimdi bunlar ne demek? İkisi de Lil Peep çok dinliyormuş. Your Favorite Dress şarkısını seçtik bu yüzden. Anlamları da IKTYLM'nin anlamı I know that you like me'miş. KMVYEC'nin anlamı da Kiss me with your eyes closed.
Tüylerim diken diken. Ve sonra da yazmış ki ama şu an hiç konuşmuyoruz. Belki bu videoyu izliyordur. Eğer izliyorsan seni hala çok seviyorum. Umarım iyisindir. Perişan oldum. Perişan oldum. Çok üzücü. Aşırı tatlısınız. Umarım her şeyin hayırlısı olur. <laughs> Bu dövmeye nereden başlasam bilemiyorum. O kırmızı çizgi neden adamın bacağının üzerinde? O taşıdığı yuvarlak neden bir yuvarlak değil? O yuvarlağın şu köşesindeki... <laughs> O şurası beni o kadar gıcık ediyor ki anlatamam. O kırmızı çizginin uzunluğunun anlamı ne? Adam niye müthiş ötesi kambur ve adamın fizyolojisinde çok büyük sıkıntılar var ve adamın suratı niye böyle? O nasıl bir omuz? Adamın kafası niye göğsünde? Neler oluyor? Allah aşkına. Çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum böyle. Bana kızacak mısınız? Hiçbir şey beğenmediğim için. Ama ne olur bir bakın, hak verin. Bana birazcık hak verin lütfen. O götüne, o popona ne güzel şeyler yaptırabilirdin. Bu kafası göğsüne kaçmış adam niye yavrum ya? Neden bunu kim yaptı ya? Aa, bu çok güzel. Çince yazı severim. Bende de var. Ne denir buna ya? Öyle yani Asya vari dövmelere bayılıyorum. Keşke bütün vücudumu öyle yaptırsaydım. Hepsi Asyalı bir şeyler olsaydı. Bu da çok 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 güzel bir dövme. Çince yazı asla üzmez. Yaptırın direkt. Sonra bu ay ve güneşin, ayın güneşi alnından öpüp helalimsin <laughs> dediği dövmeye geçmek istiyorum. Dövme fikir olarak güzel. Tabii ki herkes ay, güneş, tabii ki herkeste olan şeyler. <laughs> Ve bu dövmeyi de biliyorum. Yaptırdığın yer de bence çok doğru. Sıkıntısı yaptırdığın kişi. Kime yaptırdıysan onunla bir daha görüşmemeni tercih ediyorum. Ay, öneriyorum. Çünkü böyle yani sanki o hilal olan ayımıza böylece ne bir meteor çarpmış gibi çok yamuk olmuş. Çizgilerin atmış, tutmamış dövme. Alacalı bulacalı. İyi birine üstünden geçtirip birazcık gölge ekleterek o dövmeyi çok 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 daha güzel bir hale getirebilirsin. Yani şimdi bunun bir güzelliğine bakın. Şimdi bundan sonra buna geçince gerçekten iyi yapılmış dövmenin ne demek olduğunu anlıyorsunuz. Ne kadar zarif. Bu bir kelebek formunda bir şey işte, anladınız mı? Güzel mi? Güzel abi. Güzel işte. Ne olduğunun önemi yok ki hiç. Çok güzel olmuş. Arka koluna yaptırmışsın ya müthiş. Kime yaptırdıysan da müthiş. Yaptırdığın şey de müthiş. Yaptırdığın yer de müthiş. Kararlarını %100 destekliyorum ve arkandayım. Çok zarif bir dövme. Çok güzel bir dövme. Ne kadar tatlı bahar, şenlik, çimlerde koşturuyoruz, güneş var. Allah aşkına şunun güzelliğine bir bakın. O güneşin o yanakları, o bulutların aman tanrım müthiş ötesi. Çok güzel bir dövme. <laughs> Bu da fikir olarak çok tatlı. I am fine. Ama kafasında bir balta var. Bu dövmeyi kim yaptı? Bu benim ilk yaptığım dövmelere benziyor. Ben de ilk anneme harcadım böyle. İlk dövmelerimi annemin üzerinde yaptım. Ve çok kötü. Yani gerçekten çok kötü oldular. Sonra onları düzelttik zaten Allah'tan. <laughs> Öyle yaşamasına izin veremezdim. Onları düzelttirdik, ettik vesaire. Bu benim ilk yaptığım dövmelere benziyor. <gasps> Arkadaşlar.
Bu dövmeyi ben de istiyorum. Kaburga bölgesinin çok acımadığını bilsem bu dövmeyi alırım, derim ki bana abi yap buramı. Bunu al derim. Bu ne bunlar? Şekil. Bu böyle sanki attığın bir şeyler var ya birini öldürmek için, değil mi? Böyle anime şeylerinde falan. Onlara derim ki bana da yap ne olursun. Müthiş, dünyadaki en cool insansın. Zincir ya şey yapmış altına. Zincir emojisi koymuş dövme yapan adam. Zincir mi bunlar? Her neyse. Her neyse. Önemi yok. Efsane duruyor. Müthiş yapılmış. Hiç hiç kusuru yok ve müthiş bir form. Bakar mısınız vücuduna ne güzel geliyor. Burasından başlamış, buraya inmiş. O yazıya bir bakın. Kızın vardı ya bu kürek kemiğinde bir yazı vardı ya. Bir o yazıya bakın, bir de buna bakın şimdi. Hadi siz söyleyin hangisi daha güzel olmuş. Ben böyle serseri tarz dövmelere de bayılıyorum. Bir numaraya bunu mu koysak? Sıralama niye yapıyorum ki ben? Sıralama yapmayacaktım ki. Daha sonra yine bu dövmeyi de siz bu böyle bir hata yaptırmayın diye gösteriyorum. Baldırınızın tam ortasına tek bir şekilde böyle bir dövme yaptırmayın. Hem şurasına bir şey yazdırmayın. Çünkü burada bacak, o yazı hiçbir zaman düz olmaz. Çünkü diziniz var ya aşağıda. Bu bacak hep böyle şey ya, hiçbir yaptırdığınız şey oraya uygun. Özellikle o diz üzerine ya da baldır diz arası yere yazı yazdırmayın. Çünkü o yazı çok fazla yamuluyor. Bu arada ben o Çince harflerime bacağım nerede? Ha, buradaki Çince harfleri önce dizimin üzerine istedim. Dördünü de yan yana. Saatlerce transfer almaya çalıştık. Saatlerce uğraştık ve hiçbir şekilde düz olmuyor. Bu da olmamış. Gitmişsin ortasına. Kocaman adamsın. Kocaman adamsın. Ne işi var bu meleğin senin baldırının ortasında? Bana bunu bir açıklar mısın? Olmuş mu yani şimdi bu? Bu ikisi de bir kişinin dövmesi. Şarap içen kedi ve kahve mi? Çay içen hayalet. Çok tatlılar bence. Özellikle şarap içip bayılmış kedi müthiş müthiş tatlılıktan ölüyor. Başka var mı? Bir şey söyleyeceğim. Bitti sanırım dövmelerimiz. Yani eğer gerçekten yorumlamadığım, attığınız ve yorumlamadığım varsa özür dilerim. Ben burada sadece yapmaya çalıştığım şey bu güzel, bu kötüymüş gibi değil de nasıl hatalar yapıldığında ortaya nasıl sonuçlar çıkabileceğini sizlere göstermeye çalışıyorum. Mesela örneğin belki bu videodan sonra dizinizin üstüne yazı yazdırmaktansa o yazıyı gidip arka kolunuza ya da kol içinize yazdırmayı deneyebilirsiniz. Çünkü yamuk, benim de yamuk dövmem var bu arada. Bakın. Benim de buramda yamuk ötesi bir dövmem var hatta. O yüzden yazı yazdıracağınız yeri iyi seçmenizi öneriyorum. Yazdıracağınız şeyi de iyi seçmenizi öneriyorum. Çünkü ne yazdırsanız üzerinizde kalıyor. Öyle kötü kötü şeyler sakın yazdırmayın. Böyle pozitif pozitif, iyi, neşeli, ben süperim, bir numarayım, hayatta en iyisini ben hak ediyorum, en iyisi benim tarzı şeyler yazdırmanızı öneriyorum. Evet, buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkürler. Kırdıysam, üzdüysem kusuruma bakmayın çünkü yani kötü olan şeye iyi demek istemedim. Bazen abart komik olsun diye sakın üstünüze alınmayın. Sizinle alakalı bir şey değil. Eğer dövmesine kötü dediğim biri de bu videoyu izliyorsa özür dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum.